AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın AFAD'ın süreci tek başına götüremeyeceğini belirterek askerin görev başına geçmesi talimatını verdiği, ancak İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun buna tepki gösterdiği iddiası gündeme getirildi. Kahramanmaraş'ta altı Şubat'ta meydana gelen depremlerin ardından AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın askerin görev başına geçmesi talimatı verdiği, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun ise "Askeri niye karıştırıyorsunuz, AFAD'ın sorumlusu benim" dediği öne sürüldü. T yirmi dört yazarı Tolga Şardan bugünkü yazısında depremin ilk saatlerinde AK Parti'de yaşananlara ilişkin kulis bilgilerini aktardı. Şardan yazısında Erdoğan ilk önce Fuat Oktay'la görüşerek AFAD'ın süreci tek başına götüremeyeceğini belirterek askerin görev başına geçmesi talimatını verdi. Ardından Milli Savunma Bakanı Akar ve İçişleri Bakanı Soylu ile Ankara'daki AFAD merkezinde bir araya gelen Oktay, her iki bakana Erdoğan'ın talimatını ilettiği ifadelerini kullandı. Akar, talimat üzerine askerin sahada koordine edilmesini sağlayan hazırlıklarda bulundu. O sabah yapılan hazırlıklara yirmi Şubat'taki açıklamasında yer verdi diyen Şardan, ancak İçişleri Bakanı Soylu askerin sahaya çıkmasına tepki gösterdi. Kulislere yansıyan iddialara göre askeri niye karıştırıyorsunuz, AFAD'ın sorumlusu benim mesajını Oktay'a aktardı. Bu arada Akar'la Soylu arasındaki ilişkilerin geçmişte yaşanan bazı olaylar sebebiyle limoni gergin olduğunu ekleyeyim iddiasında bulundu. Şardan'ın yazısının ilgili bölümleri ise şu şekilde. Deprem sürecinin yönetilmesiyle birlikte A K P içinde de ciddi fay kırılmasının yaşandığı anlaşılıyor. Yansıyan bilgiler ve açıklamaları sıradan olarak görmemek lazım. Hepsinin AK Parti içindeki siyasi kırılmayı gösteren işaretleri var. Fotoğrafa bakalım. AK Parti kulislerinden yansıyan bilgiye göre Erdoğan ilk önce Fuat Oktay'la görüşerek AFAD'ın süreci tek başına götüremeyeceğini belirterek askerin görev başına geçmesi talimatını verdi. Ardından Milli Savunma Bakanı Akar ve İçişleri Bakanı Soylu ile Ankara'daki AFAD merkezinde bir araya gelen Oktay, her iki bakana Erdoğan'ın talimatını iletti. Akar, talimat üzerine askerin sahada koordine edilmesini sağlayan hazırlıklarda bulundu. O sabah yapılan hazırlıklara yirmi Şubat'taki açıklamasında yer verdi. Ancak İçişleri Bakanı Soylu askerin sahaya çıkmasına tepki gösterdi. Kulislere yansıyan iddialara göre askeri niye karıştırıyorsunuz, AFAD'ın sorumlusu benim mesajını Oktay'a aktardı. Bu arada Akar'la Soylu arasındaki ilişkilerin geçmişte yaşanan bazı olaylar sebebiyle limoni gergin olduğunu ekleyeyim. Burada C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in askerin yeterli ve etkili ölçüde afet bölgesinde sahada olmamasını eleştirirken, Soylu'nun bir şekilde hallederiz mantığıyla askeri sahaya sürelim talebine itiraz ettiğini, sürülmüşlerin bir kısmının geri çağrıldığını söylediğini ve askeri sahaya sürmemesi askere sığındı dedirtmemek için midir? Bir ihtimal darbe paranoyası diyorlar. Bundan mıdır, başka bir sebebi mi vardır? Cevaplayacak olanlar Hulusi Akar'dır, Ömer Çelik'tir, Tayyip Erdoğan'dır dediğini hatırlayayım.
Yaşanan trafiğin sonrasında AFAD sahaya çıkarken Türk Silahlı Kuvvetleri göreve hazır halde ilk gün sadece bekledi. Depremin yarattığı tahribatla birlikte AFAD'ın ilk müdahalede yetersiz kalmasının verdiği sıkıntı sebebiyle deprem bölgesinden ve kamuoyundan başlayan sert eleştirilerin akabinde T S K ikinci gün sahaya çıktı. Erdoğan bizzat Adıyaman'da gördüğü vahim tablo ve gelen bilgiler ışığında on beş Şubat'ta toplanan M Y K'daki çıkışını yaptı. Sahada AFAD'a yönelik eleştirilerin artmasının yanı sıra Erdoğan'ın değerlendirmelerinden haberdar olan Soylu, aynı akşam televizyon programına çıkarak üstü kapalı Erdoğan'a çalışıyorum mesajını verdi. Diğer bir deyişle kendisine yöneltilecek eleştirilere karşı ön almaya çalıştı, daha önce benzerlerinde yaşadığı gibi. Askerin ilk gün neden sokağa çıkmadığı ve kararda Erdoğan'ın etkili olduğu yönündeki tepkilerin yoğunlaşması Oktay'ı on dokuz Şubat'taki açıklamayı yapmaya zorunlu hale getirdi. Oktay açıklamasıyla Erdoğan'a çevrilen okların hedefinin olmadığını üstü kapalı açıkladı. Ertesi gün bu kez Akar konuştu. Akar da Oktay'ın açıklamalarına örtülü destek vererek Türk Silahlı Kuvvetleri'nin aslında deprem sahasında hazır olduğu bilgisini aktardı.